Efendim?
Alo.
Efendim?
Ha, iyi günler, ben herhangi bir numara çevirdim de İstanbul mu orası acaba?
Evet, doğrudur.
Ya ben çok acayip bir telefon açıyorum şimdi size. Sakın yanlış anlamayın. Ben şu anda uçak kullanıyorum.
Estağfurullah.
Tek motorlu uçak, uçak uçak.
Ne kullanıyorsunuz?
Ankara'dan geliyorum uçakla da.
Uçak kullanıyorsunuz.
Şimdi göstergelerim çalışmıyor.
Evet.
Telsizimde bir sorun var. Ankara'dan ilk kez geldiğim için bulamıyorum havaalanını.
Evet.
Siz biliyor musunuz acaba havaalanı ne tarafta?
Şimdi siz ne taraftasınız?
Ben şimdi az önce Boğaz Köprüsü'nü geçtim.
Ya da hangi havalarına, hangi havalarına ineceksiniz?
Atatürk Havalimanı'nı arıyorum ama. Şimdi Boğaz Köprüsü'nü az önce geçtim.
Hatır.
Hemen ileride şey var. Gökdelenler var.
Tamam, gökdelenlere devam edin.
Evet.
Gökdelenlere devam ettikten sonra sola hafifçe altınıza bir otoban göreceksiniz.
Otoban göreceğim.
Evet.
Evet.
Gökdelenlerin yanında giden bir otoban.
Evet.
O otobanı takip edin. Otobana paralel olarak.
Bir saniye, bir saniye. Kuş geçti yanımdan. Özür dilerim. Evet, oradan devam ediyorum.
Tamam. Evet, otobandan devam edin. Ee, gökdelenler arkanızda kalacak. O otobanı takip ederseniz eğer o otoban sizi e, havaalanına götürecek.
Direkt düz gideceğim sapmadan.
Evet, düz gideceksiniz. Fakat e, bir, bir noktada sapmanız gerekiyor. E, orayı nasıl yapalım? Sizin cep telefonunuz var mı?
Şimdi, hayır benim de kontörüm bitmek üzere.
Tamam, sizin cep numaranızı bana verirseniz ben hemen size döneyim, arayayım.
Tabii ben vereyim numarayı. Yazıyor musunuz?
Evet, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
İsminiz neydi sizin?
Evet, Gökhan.
Gökhan. Numarayı veriyorum.
Evet. Evet.
doksan nokta üç. Şu anda canlı yayındasınız. Size şaka yaptık.